Soykırımlardan sonra yine de 3 milyona yakın Türk nüfus var. Yalnız nüfuslar konusunda maalesef net sayı veremiyoruz. Neden net sayı veremiyoruz? Çünkü hiçbir ülke kendi içerisindeki Türk halkının nüfusunu tam olarak açıklamak istemiyor. Neden? Nüfusunuz ne kadar fazlaysa o kadar hak talep etme hakkınız var. Mesela Makedonya'da 80 bin Türk'ün varlığından bahsediliyor. Ama son geçtiğimiz aylarda nüfus sayımı yapılacaktı Makedonya'da. Makedon hükümeti allem etti kallem etti, nüfus sayımını engelledi. Niye biliyor musunuz? Daha Makedonya'nın üçte birinde bile nüfus sayımı bitmeden daha önce ilan ettikleri nüfus sayısının üstüne çıkıldı. Geri kalanı sayıldığında en az 2-3 katı Türk olduğu ortaya çıkacak. Bu ne demek? Makedonya'nın meclisinde daha fazla temsil hakkı demek, eğitim hakkı demek. Bütün bunları vermemek için maalesef nüfus sayımını durdurdu. Bu da şu anki siyasi harita. İşte Romanya, Bosna.